İsmim Zafer Udül. Tamsan Kompresör Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Şirketimiz 1980 yılında kurulmuştur. 43 yıldan beri kompresör imalatı yapmaktayız. Sektörün önde gelen firmalarındanız. Bu önde gelen kelimesini açmak lazım. Neden önde gelen? Birçok dönemde, birçok konuda öncülük yaptık. Enerji tasarruflu kompresörler yapıyoruz. Günümüzün enerjinin ne kadar yüksek olduğu, enerjiye ayrılan payın, üretimin maliyetlerine ne kadar etkisinin olduğunu göz önüne alırsak, enerji tasarruflu kompresörlerin ne kadar önemli olduğunu da oradan bir çıkartmış oluruz. Son dönemlerde bu özellikle enerji tasarruflu makineleri zaten yurt dışına ihraç ediyor olmakla beraber son dönemlerde de özellikle Avrupa ülkeleri ve Amerika'ya çok ciddi manada ihracat yapmaya başladık. Son 3 yıldan beri aşağı yukarı bu şekilde gidiyor. Üretimin tabii safhaları vardır. Bu üretimin safhalarında üretim makineleri gerekiyor. Yaptığımız kompresörün üretimiyle alakalı makineler. Bunlarla ilgili de biliyorsunuz satın almalar genellikle bu yurt dışından ithal ediliyor bu makineler. CNC makineler ithal ediliyor. Bunların rakamları da yüksek olduğu için bunlara teşvik almak, devletin uygulamış olduğu teşvikleri uygulamak, onları kullanmak üreticiler için çok önemli bir avantajlı bir durum. Biz de bu avantajlı durumda yeni teknoloji CNC makinelerini ithal ederek, daha doğrusu ithal edilmiş makineleri satın alarak bünyemize katarak yaptık. Bunlarla ilgili otomasyon sistemleri geliştirdik. Tabii bunlar için yine teşvik kullandık. Kullandığımız teşvikleri de Prowin danışmanlıktan aldık. Bir sıkıntı yaşamadım. Ben sadece kendileriyle temas kurduktan sonra benden gerekli belgeler, gerekli dokümanlar istendi. Bunları zamanında eksiksiz olarak verdikten sonra kendilerinden gerekli hizmeti aldık. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçekten faydalı oldu.